Ee, buradan galiba topları falan değiştirebiliyoruz. Ha, bu benim, benim bu. Yani bilmiyorum arkadaşlar ama yani o kadar e, yani stres atma oyunda diyebilirim. Mesela burada görevler falan var. Tabii biz o görevlere e, daha gelemeyiz arkadaşlar. E, biz burada geçelim dur. O buraya yaptım güzel. Şimdi burayı ayarlamam lazım. İşte buraları nasıl ayarlayacağınız olay burada. Buralara asıl mantık arkadaşlar, oraları ayarlamak. Perfect. Çok iyi be. Ah be. Çok kısa kaldı ip arkadaşlar. Zaten siz de olayı, mantığını anlamışsınızdır arkadaşlar. Niyeyse ben çok çok kısa yapıyorum arkadaşlar. Cidden ben çok kısa yapıyorum. Bak yine kısa yaptım Allah. Arkadaşlar dediğim gibi bunlar serilik ya da mini serilik falan değil. Bunlar tadımlık oyunlar arkadaşlar. Öylesine kanalda maksat video olsun diye ee, çekiyorum arkadaşlar. Buralar kolay arkadaşlar. Buraya yaparsam O P çok güzel. Çok yaptım be. Ah be, çok yaptım. Fakat biz onu ayarlayana kadar yani ayarlayamayız yani. Git. Oo güzel. Şimdi şöyle al, çok gittik. Oo iyiymiş, güzel. Dur şimdi. Ah be, ah be. Buraya kadar geldik be. Bir dakika dur, sen dur. Ben az daha halledeceğim şimdi onu, sen dur. Güzel, perfect. Güzel arkadaşlar, gitgide zaten eliniz alışıyor fakat çok kısa yaptım onu ya. Vallahi çok kısa yaptım, dur. Çok sinirlendim şu anda. Ben bunu yapacağım ulan. Bu yeter mi? Yetmedi be. Ben bunu yapacağım arkadaşlar. Burası böyle olur mu? Oldu be. Burası böyle olur mu? Çok güzel be. Burası böyle olur mu? İşte bu. Burası da böyle olursa çok güzel. Bu da böyle. Ah be. Ah be. Abicim skoru on bir yaptık arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Ben bu on bir skoru geçerim. Dur. Ne yapıyorsun? Çok sinirlendim şu anda. Burayı tamam geçtik. Burayı güzel. Burayı böyle geçeriz. Çok iyi. Burası zaten kolay. Çok iyi. Burasını zaten yaptık. Güzel. Ya burası bebek oyuncağı. İşte bu. Burası tekrar güzel. Burası biraz, biraz, biraz geriden. Biraz geriden. Arkadaşlar açıldık oyunda, farkında mısınız? Evet, durun şimdi siz. Biz halledeceğiz. Biz halledeceğiz arkadaşlar. Ah be, yapma gülüm. Yapma gülüm, olsun. Olsun.
Ulan ben bunu var ya. Dur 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 dur. Geç geç. Ee, skor on bir değil mi? on beş yaparım ulan ben bunu. Ulan. Şimdi bak böyle yaparsak çok güzel oldu. Ondan sonra tekrar böyle yaparsak işte bu. Şimdi böyle getir. Çok güzel. Burası kolay. Kolay değil işte. Bir kere daha git. Bir adım daha at. Kolay değil işte. Olmuyor. Olmuyor. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Fakat oyun cidden sarıyor arkadaşlar şu anda. Benim oynadıkça oynayasım geliyor ucundan. Burası böyle çok iyi. Burası böyle idare eder mi? Ah be. Ah be. Olmadı tekrar. Abicim çok güzel oyun ya. Böyle arkadaşlar oyun sarıyor cidden. Ben bunu arkadaşlar ikinci bölümünü yaparım. Kesin yaparım ya. Şu anda oyun çok güzel sardı arkadaşlar. Şu anda videoyu bitiresim yok cidden. Ah be. Ah be. Yeni skorlar yapmak istiyorum şu anda. Yeni yeni yerlere gitmek istiyorum. Güzel. Braves score olmadı. Burası işte bu kadar. Çok güzel. Bu, bu adam olur. Ah be. Kısa yaptık. Çok kısa yaptık. Dur. Dur bir kere daha. Bir kere daha bu oyun bitmez. Bu oyun devamı gelir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. İstemezseniz çekmem tabii ki de arkadaşlar. Ama yani istemeyecek oyun değil yani arkadaşlar. Demeyeyim. Şu an çok heyecanlandım. Ve oyunda yeni yeni skorlar elde etmek istiyorum. Onun için de biraz heyecanım var. Çok güzel be. Burayı ben tuttururum. Çok güzel. Burası da benden gelir. Gelmedi. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın arkadaşlar artık. Benden bu kadar. Oyun cidden çok güzel. Hatta bir kere daha. Bir kere daha. Son. Son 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 son. Burası kolay. Burasını ben zaten şimdi geçerim. Güzel. Ben bunu alırım. Alamadım ya la. Neyse. Benden artık arkadaşlar bu kadar. Ee, bu swing olayı cidden çok güzelmiş. Ee, devamını istiyorsanız ben çekerim. Cidden ben çok sevdim. Ben bu seriyi iki bölüm, yani ikinci bölümde illaki gelir çünkü oyun cidden bağımlılık yapan oyun bana bağımlılık yaptı şu anda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.